Hepinize yeniden merhabalar. Yine bir bro video girişini yaptım mı? <laughs> Ya yine karıştırdım. Of. Hepinize merhaba. Öncelikle Brawl Stars kutu açılımı hızlı açalım. Değil mi? Bir şeyler çıkmaz diye düşünüyorum. Çıkabilir. Aha çıktı. Ne? Ne? Leon mu? Ne? Büyük kutudan Leon mu? Ne? Ne bu mu? Hayal mi görüyorum? Bu ne? Leon mu? Aldıkların ne? Leon mu? Daha hesap beş yüz beş yüz doksan dokuz kupalı be. Leon çıktı. Oha. La, ya niye de rişle verdim ki? Leon'a verecektim. Karakter çıkmaz dedim. Leon çıktı. Böyle bir şaşırtma yok. Bu neydi? Altıya yedi mi? Yedi mi? Çıldıracağım. Yedi mi? El Primo. Evet. Bunu biliyoruz. Ee, iki tane şey çıktı. Ender çıktı. Yani çok da güzel değildi. yedi yazdı ama be. Biraz önce Leon mu çıktı? Bana mı öyle geldi? <laughs> Leon nerede? Leon. Ekran bulanık. Şöyle yapayım. Oğlum taşımızı alalım. Bir şey çıkmıyor. Çıktı zaten çıkacağı kadar. Kaç taşımız var? elli. Şuraya geçelim mi Mega'ya? Boş çıkabilir ama olsun, biz biraz daha videoyu uzatmak için öyle yapalım. Bir şey çıkmadı. Karakterler. Of. Leon mu? Bakın hesapta kaç kupa gösterebilirim bak. Hesapta beş yüz doksan dokuz kupa. beş yüz doksan dokuz kupada Leon çıktı. Ne? İnanamıyorum. Leon çıktı. Benim gerçek hesabımda da zaten Leon var. Hemen Leon'u yükselt. Kaç seviye? dört seviye Leon'umuz oldu. Bu videoda Leon çıktı. Çok şaşırdım. Nasıl çıktı anlamadım da zaten. Bir anda çıktı. yirmi taşı markette bir şey var mı? Varsa alalım. Yeni taşı markette hiçbir şey yok zaten. Tamam. Bir şey yok. Çıkalım. Hepinizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.